Hepinize merhaba arkadaşlar. Farm serimizin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Haddar'dayız. Vampiric slotunu deneyeceğiz 2 saat boyunca. Bakalım 2 saatte ne kadar para kazanabileceğiz bu slottan. Şu an gördüğünüz gibi çarın üzerinde 4K para var. 1354'te mana podu var. Bakalım 2 saat sonucunda ne kazanacağız. Hadi bakalım. Evet dostlar, birinci saatimizin sonuna geldik. Bakalım ne kadar gelir elde edeceğiz. Bir tane epik almışız. Birinci saatin sonunda. Buradan da bir 545 geliyor.
Totalde 5M 152K gibi para kasmışız bir saatin sonunda. Bakalım ikinci saatte ne kadar kasacağız. İkinci saatte görüşmek üzere. Evet dostlar, farmımızın ikinci saati bitti. 2 saat sonucunda bakalım nasıl bir gelir elde etmişiz. Onu göreceğiz. 1M 406K geliyor buradan. Bakalım buradan ne kadar gelecek. 1M 180K.
Buradan da 668K geliyor. Totalde 9M 963K gibi bir para kasmışız. Şöyle biraz fazla aldık ama sağlık olsun. Yani totalde 3 tane de epimiz var. 8M desek epikler 100K'dan gidiyor. Oradan da 1M desek totalde 2 saatte 11M bırakmış Vampiric slotu. Yani farmımızın sonucunda 11M para kazanmışız. Bu tarz farm serilerinin gelmesini istiyorsanız ve denenmesini istediğiniz slotlar varsa yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın.